Herkese iyi geceler diliyoruz. Biraz sonra kedilerde F İ P hastalığı konusunu konuşacağız. Şimdi öncelikle Bestem Hanım'ı yayına alıyorum, moderatörümüz. Bestem hoş geldin, söz sende.
Merhabalar, hoş bulduk.
İnşallah yayın kesilmez de güzel bir yayın olur.
İnşallah, inşallah. Ee, herkese merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bu akşam bütün e, çoğunluğunuzun sorularını aldım, tek tek not aldım. Ee, öncesinde şunu söylemek istiyorum, ee, yayınlarımız yarım saat içerisinde olacak. Yani yarım saat sonrasında ben diyeceğim ki arkadaşlar yayınımıza bir beş dakika ara veriyoruz diyeceğim. Ama ola ki biz de bir yayının hararetine kapılır, ben bunu ihmal edersem ve yayın kapalırsa ne olur ayrılmayın, biz hadi hoşçakalın uhu <laughs> demeden hiç kimse gitmesin. Bu arada tekrar merhabalar, ben Bestem. Birazcık konuşuyorum, sonra kısa keseceğim ve hocalarıma söz hakkı vereceğim. Öncelikle e, geçen günkü yayında nelerden bahsettik, e, onları böyle kısaca bir özetlemek istiyorum. E, çünkü o sorular tekrar sorulmuş, yayınımızda da birazcık donukluklar olduğu için e, atlandığından dolayı ben küçücük bir özet geçeceğim. Ola ki yanlış bir aktarımım falan olursa da hocalarım şu an zaten yayını izlemiş, izliyorlardır. Beni e, bağlandıklarında düzeltirler. Bu arada geliyor değil mi sesim Erkin'cim?
Gayet net geliyor. Yayın da güzel, güzel çekiyor.
Oh, harika, tamamdır. Bu arada herkese şimdiden e, hayırlı Ramazanlar diliyorum. E, paylaşmayı e, çok sevdiğimiz bir ülkeyiz. E, bu şeyde de Ramazan'da da bol bol paylaşalım. Komşumuz açken karnı tok yatan bizden değildir diyoruz. Özellikle kapılarımızın önüne bir kap su, bir kap mamayı da ihmal etmeyelim diyorum.
Ee, ilk önce sevgili dostlar, F İ P ve korona e, nedir diye sorduk. İkisi farklı şeyler olduğunu öğrendik. Koronanın bulaşıcı olduğunu ama F İ P'in bulaşıcı olmadığını öğrendik. Yine e, bir yanlışım olursa Ali Evren Hocam geldiğinde beni düzeltir. E, kuru F İ P'le ıslak F İ P'in ne olduğunu sorduk hocama ve e, sanki böyle kulak aşinalığından da kaynaklı kuru F İ P sanki e, daha böyle masummuş gibi geliyor ama dedi ki hayır, kuru F İ P'le e, merhabalar Çağrı Hocam geldi, Ev, Ali Evren Hocam da geldi.
Merhabalar.
Merhaba.
E, sizlere, onları da tanıtacağım birazdan. E, yanlışım olursa hemen müdahale edin hocam. Kuru F İ P'le ıslak F İ P'in e, her ikisinin de e, çok ciddi e, olduğunu ve hani hafif olmadıklarını, hatta birebir olduklarını öğrendik. Karnı her şiş olan e, kedimizin kesinlikle F İ P olmadığını, parazitten de kaynaklı olabileceğini öğrendik. E, sonrasında <clears throat> kendi yazısını okuyamayan bir Bestem var. E, beslenmesinden öğrendik. E, F İ P'in asıl nerelerden çıktığını, aslında çoğunlukla barınaklarda olduğunu ve e, temizlikten kaynaklanan şeyler, yani pis bir kap, devamlı sularının değişmesi, taze sular konulmasından bahsedildi. Ve e, aslında biz şeyi sorduk, vitamin ekstra başka bir şeyler vermemiz gerekiyor mu hocam diye sorduk ve bunun üzerine de hocalarımız dedi ki aslında normal iyi bir mama bütün proteinleri içerisinde barındırıyor. O yüzden ekstra bir veteriner e, size söylemediği müddetçe ekstra bir şey vitamin kullanmayın ama ne yazık ki e, çocuklarımız doysun diye herkes bütçesine göre mamalar aldığından dolayı e, yine de protein ağırlıklı e, beslemeye özen gösterelim diye söylemişlerdi. Değil mi hocalarım? Böyle hızlı hızlı özet geçtim. <laughs> Dersimi çalışmış mıyım iyi? <laughs> Daha var da yazımı okuyamadım. Bu arada çok e, tekrar hoş geldiniz. Ben e, Çağrı Hocam, veteriner hekimimiz, kendisi Antalya'da ve e, doçent doktor Ali Evren Hocam, o da Aksaray'dan geldi. Tekrar hoş geldiniz hocam. Sorulara geçmeden bir iyisinizdir inşallah diyorum.
Hoş bulduk.
<laughs> Susuyorum.
İyiyiz. Öncelikle çok teşekkür ederim. Böyle Ramazan'ın birinci günü sonrası sizlerle buluşmak gayet güzel. Ee, geçen programda evet yayınla alakalı bazı problemler yaşadık. Hatta biz Ali Evren Hocam'la da sonrasında <laughs> konuştuğumuzda birden gittik geldik, ne olduğunu çok anlayamadık. İnşallah bu sefer kesintisiz bir yayınla kaldığımız yerden devam edelim.
İnşallah. Daha enteresan, buradan seyircilerimize de onu söyleyebiliriz. Biz üçümüz kendi aramızda çok güzel konuşuyoruz. İyi anlaşıyoruz. Erkin Bey'e ulaşamıyoruz. Seyirciler bize ulaşamıyor ama biz üçümüz de çok enteresan bir şekilde çok iyi anlaştık yani.
Ee, ba- bana bana bir şey dediyseniz ben yoktum açıkçası.
Evet, evet.
Bir gittim geldim, özür dilerim.
<laughs> Tamam, biz gayet daha yayına yeni girdik.
Bu arada Bestem tişört harika. Ee, üzerindeki tişört harika. Onu demeden edemeyeceğim. Güzel bir yayın olacağı benziyor.
Teşekkürler.
Şimdilik donmuyor çok şükür ki. Hadi bakalım, güzel olsun.
Ay evet. Evet.
Ee, şimdi hocam o zaman sorularımıza e, başlayalım mı hemen? Ne yapalım?
Olur. Biz kısaca e, F I P'te özetledin aslında. Kuru form, ıslak form diye özetledik. Bir de e, bahsetmediğimiz bu, bu kuru formun e, hastalığın yüzde onunda da nörolojik form var. Sinirsel bulgu, sinirsel bulgular var.
Evet.
Ondan da bahsedelim isterseniz. Yani dedik ki damar dokusunun olduğu her yerde bu hastalık e, o hastalığın virüs ve vücudun savunma hücrelerinin birleşerek çökmesine bağlı olarak damar dokusundaki hasara bağlı olarak birçok organda karaciğer, böbrek, kalp, beyin gibi birçok organda, hayati organda e, sekeller yani arızalar meydana getiren bir hastalık bu.
Hı hı.
Bunun önüne geçmek için e, neler yapmamız gerekiyor?
Bu arada bahsettiğiniz şey şu galiba hocam, değil mi? E, çünkü sorular da hep o yönde geldi. Ne yazık ki e, artıyor çocukların.
Aynen ondan bahsediyorum. E, bu sorulmuştur. E, genellikle arka tarafta bir e, at, bizim ataksi dediğimiz arka ayaklarının birbirine çarpıp düşmesi ya da arka tarafı e, arka bacaklarını kaldıramama, kısmi felç gibi hadiseler de bu hastalıkta gözlenen ama nadir gözlenen vakaların yüzde onunda son zamanlarda arttı.
Hı hı.
Özellikle İstanbul, İzmir, Ankara gibi büyük şehirlerde e, popülasyonun yoğun olduğu, kedi popülasyonunun yoğun olduğu yerlerde nörolojik formunda e, sayısında artış ol, olduğunu klinik olarak gözlemlemekteyim ben. E, bu da tabii ki bu hastalığı tedavi ederken ki tedavi stratejilerinin neler olacağı, özellikle e, bu hastalıkla mücadele ederken neler yapmamız gerektiğinden biraz bahsedeceğim ben müsaadenizle.
Tabii ki hocam, buyurun. Bu arada hocam e, ona girmeden ben küçücük bir şey söyleyebilir miyim?
E,
E, çünkü yine geçen yayını kaçıran dostlarımız olmuş. Tekrar bana onu söylemişler. Onu atladım, söylemek istiyorum. Bu da önemli bir şey. Semptomları nelerdir diye sormuşlar. Nasıl anlayacağız? Bunu geçen yayında konuşmuştuk. Zaten kedi çocuğumuz bir şekilde kendini ifade edebiliyor.
çok.
Yani e, siz de demiştiniz ya, gözünde bir akıntısı olabilir, ateşi yüksek olabilir, halsiz olabilir, yemek yemez falan diye. Yani bir şekilde bize e, ben buradayım, bir problemim var diye söylüyor demiştik. Bunu da bir e, başında bir söyleyelim istedim ben.
Şimdi klinik semptomlara baktığınız zaman, şimdi kliniğe götürüyorsunuz. Yani kedide belli belirsiz semptomlar var. Bazen işte yeme, yani açlık şekilleniyor, yemiyor. Biz buna işte anoreksi diyoruz. Ee, Kedide böyle normalde iştahlı olan bir kedi iştah kaybı şekilleniyor ya da ateşi çıkıyor.
Hı hı.
E, indirilemeyen yüksek ateş olabiliyor. Yani biz buna yüksek e, persist
Yani mutlaka çocuk diyor ki benim bir problemim var, beni e, bir göster diye aslında bedensel olarak bize bunu gösteriyor sanırım.
etkilenen organa göre e, etkilenen organa göre örneğin böbrek etkilendiyse böbrek yetmezliği ile ilgili klinik bulgular, karaciğer etkilendiyse karaciğer hastalıkları ile ilgili klinik bulgular ya da solunum sistemi etkilendiyse solunum sistemine yönelik klinik bulgular ya da mide bağırsak sistemi etkilendiyse, gastrointestinal sistem etkilendiyse e, ona yönelik e, klinik bulgular. Örneğin gastrointestinal sistem etkilendiyse hayvanda ishal, kusma gibi semptomlar, e, solunum sistemi etkilendiyse güç solunum, so, e, nefes vermede klinik problemler, böbrekler etkilendi, hayvanın sık sık idrar yapma isteği ya da idrar yapamama gibi e, sorunlar, sinir sistemi etkilendiyse özellikle arka bacaklarda felçler gibi klinik semptomlarla karşımıza çıkıyor.
Evet. Hı hı.
Bu, e, ve e, biz bunu nasıl anlıyoruz?
Evet.
Şimdi hani e, bir de birçok e, veteriner hekim meslektaşım da bizi izliyor. Onlara da e, katkım olsun diye söylüyorum. E, gelen bu tip hastalarda felin koronavirüs için hızlı test kitleri var.
Evet. Sanırım bu hocam e, gördüğümüz gibi insanların da kullandığı o test kitlerine benziyor. Çünkü arkadaşlarım yaptığında ben de gördüm. E, gebelik testi, insanların kullandığı testler.
Koronavirüs için bakın. Pozitif, pozitif çıktığı zaman aa bu F I P diye tedavi başlamak da çok doğru değil.
Hı hı.
Her virüs F I P değildir. Bunu daha önceki e, yayınımızda söylemiştim.
Evet.
Baktık test kiti pozitif. Test kiti pozitifse bu test kitleri ELISA prensibiyle çalışıyor. Yani antijen antikor e, prensibine göre çalışıyor. Bir diğer taraftan bu test kitinde pozitif çıktıysa hayvandan kan alıp moleküler ileri te, e, diagnostik te, teşhis metotları var. P C R dediğimiz.
Te- test olunması gerekiyor.
Evet. F I P, F I P'e çevrilmiş mi bu? Yani tamam korona pozitif ama bu mutasyona uğrayıp F I P olmuş mu diye P C R'la F I P yönünden değerlendirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Eğer P C R F I P pozitifse, kuru ya da ıslak form için söylüyorum.
Evet.
Eğer P C R testi sonucunda F I P pozitifse ondan sonra tedavi girişimlerine başlamak daha doğru diye e, klinik olarak yaklaşıyorum.
Hı hı. Evet.
E, çünkü koronavirüs F I P değildir.
Şimdi
Her koronavirüste de o flakonları yüz dolara gelen bir ilaç var. Ondan bahsedeceğim.
Hı hı.
E, bunu zaten sıklıkla onu sormuşlardır şimdi e, hayvan.
Evet, e, genellikle zaten bu var. Hatta e, ilaçlarla ilgili birazcık geniş kapsamlı sorular aldık. Ama biz ilaçlara girmeden önce e, isterseniz bunu da Çağrı Hocama birazcık da söz hakkı vermek istiyorum. Ya da siz de olur Ali Evren Hocam, fark etmez. E, bir sorumuz daha var. Bunu ben de çok merak ediyorum. E, dışarıda bir kediyi, bir çocuğumuzu sevdik ya da bir parkta, bahçede, bu gerçekten çok inanılmaz derecede yoğun gelmiş bu sorumuz. Bir bebeği sevdik, üstümüze oturdu ya da hiç bilmediğimiz bir yer, biz sadece parkta oturduk, oradan e, hastalıklı bir kedi geçmiş falan. Biz taşıyıcı olabiliyor muyuz hocam?
Ş- şöyle söyleyeyim. E, bu son dönemde hani bu korona pandemisinden sonra e, bu virüs işte hayvan, sevdiğiniz hayvan işte vücut üzerinden size bulaşıcı bir virüsü, yani enterik koronavirüsü, özellikle koronavirüsü severken gidip de hayvanın poposunu sevmiyorsun.
Hı hı.
Sonuçta ya da burnu akan bir kediyi sevmiyorsun. Ee, ya sonuçta hastalıklı bir hayvanı genellikle hayvanseverler sevmiyor. Sonuçta o hayvanı sevdin, gittin evdeki hayvanı sevip de e,
Şimdi o cümleyi şöyle düzeltelim hocam, sanki şey gibi algılanmasın, aman e, çok hassas, sanki hastalıklı bir kedi sevmiyormuşuz gibi algılanmasın. Hocamızın demek istediği aslında e, herkes anlamıştır mutlaka, burnu akan bir kediye ya bir e, o anda müdahale ederiz ya bir şey yaparız. Bahsetmek istediği aslında oydu.
aynen üstüne başına bulaş, bulaşık bir kedi olabilir. Hastalıklı bir sevebilirsin. E, ben zaten söyledim zaten bu hastalığı on iki ile kırk sekiz saat vücudunuzdaki elbiselerle taşıyabilir misiniz? Taşıyabilirsiniz ama ya da üstünüzü değiştirdiği hastalığı getir, yani düşük bir risk. Çok düşük risk.
Evet.
Sokakta bir hayvan sevdim, eve geldim, kedimi sevdim. Buna korona bulaşır mı? Çok çok düşük bir risk. Ben bunu
Hı hı.
Şimdi bir de
düşünmüyorum.
Ama yine aslında e, mevzu bahis temizlik değil mi
hocam şöyle
Aynen.
yani? Hani aynı şu an.
şöyle eklemek istiyorum.
Buyurun hocam.
Özellikle koronavirüs e, kedilerdeki bu koronavirüs hastalığı için bahsediyoruz. Hocam yanlışsam zaten dışkı daha yüksek. Direkt olarak dışkı teması, dışkıyı yani şöyle belki biraz daha riskler olabilir.
Tabii aynen öyle. Aynen.
Direkt dışkıyla sizin temasınız söz konusudur. Kıyafetinizin teması söz konusudur.
Hmm.
Ya da hayvanınızın da başka bir hayvanın dışkısıyla yoğun temasının ardından.
Ben söylemek istedim yani.
Kedilerde yalanma refleksi çoktur. Bu şekilde gastrointestinal sisteme virüsü alma riski daha da yükselebilir. Ancak dışkı altını çizmemiz gereken husus bu anlamda.
Çok güzel hocam. Yani aslında bu hepimizin yaşadığı bir sorun var. Ee, dışarıdaki çocukları da birbirinden, yani bir orada bir çocuk seviyorum, çok ileride başka bir çocuk seviyorum. E, o sırada yıkamıyoruz yani ellerimizi.
Orada
Bir bu yüzden gösteriyoruz ama
Tabii.
E, hepimiz korkuyoruz acaba bir taşıyıcılık yapıyor muyuz diye.
Geçen, geçen program zaten konulara değinmişti. Sağ olsun hava yoluyla bulaşmadan vesaireden hani riskleri aslında o kadar da yaygın değil.
Evet.
Değil.
Ancak yoğun dışkı teması maalesef ki
Evet.
Kaldı ki yani düşük ihtimal Bestem Hanım, şimdi aldınız, yani hastalıklı bir hayvanı sevdiniz, kucağınıza sevdiniz, aldınız,
daha kötü sonuçlanabilir.
Hı hı.
getirdiniz. E, koronavirüsü diyelim ki kedinize bulaştırdınız. Çok çok düşük bir ihtimalle. E, sizin kedinizin bağışıklık sistemi güçlüyse zaten bu virüs kedinizin vücudunda zaten yeterince barınamıyor.
Evet.
Ben tedavi stratejilerinden bahsederken bundan çok e, sıklıkla bahsetmek istiyorum. Aslında e, rutin yaptığımız e, hani üç ayda bir veteriner kliniklerine gidip e, antiparaziter ilaç uygulamaları yapıyoruz biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Yani enseden damla tarzında ya da enjectable tarzında e, bir takım ilaçlar uygulanıyor. Doğru mu?
Yani bizim bildiğimiz aslında dış parazit diye iç, iç dış parazitlerimiz.
Ha, dış parazit. Ha.
Biz birazcık daha böyle terimselleri bilmediğimiz için hocam. <laughs>
Şimdi o iç dış parazitlerde isim vermek istemiyorum. Çünkü birçok firmanın var.
Hı hı.
Reklama giriyor. Ivermectin analoğu içeren, yani eprinomektin analoğu içeren ya da selamektin analoğu içeren e, ivermectin türevli ense damlaları uygulandığını, uygulanan kedilerde bu hastalığa yakalanma riski, hatta varsa bile bunu yaptığı zaman tedavi eden bir yaklaşım var.
Hı hı.
Çünkü son dönemde e, ivermectin dediğimiz antiparaziter ilacın insanlarda koronavirüste kullanıldığı, e, özellikle in vitro yani laboratuvarda bu ivermectin analoglarının karşı çok, çok koronavirüs virüs partiküllerine karşı e, tedavi edici özelliği olduğu bulunmuş.
Hı hı.
Bu üç aylık periyotlarda veteriner hekimliğinize gittiğiniz zaman enseden yaptığınız o damlaların içerisinde ivermectin dediğimiz antiparaziter ilaç muadillerinin damla olarak kullanılması bu hastalığın yayılmasında, bu hastalığın e, mutasyona dönüşerek F I P'e dönüşmesinde büyük bir engel. Bu da benim e, yıllara dayanan bir klinik tecrübemdir. Onu da söyleyeyim.
Yani e, çocukların dış parazitlerini özellikle ihmal etmemiz gerekiyor değil mi hocam?
Aynen.
Basit bir tabiriyle.
Aynen. Aynen.
E, peki hocam o zaman şöyle de bir şey var ki bunu geçen yayında da ben sormaya çalışmıştım ama yayın da gitti. E, bununla da ilgili çok soru gelmişti. Evde e, bir kedimiz tedavi görüyor. Ne yazık ki F I P teşhisi konuldu.
Evet.
Bir başka kedimiz daha var.
Evet.
E, o sağlıklı ama ayıramıyoruz. Ama diğerinin tedavisi devam ediyor. E şimdi mantıksal olarak şöyle diyoruz. Bu çocuğa tedavi uygulanıyor. İçindeki virüsü e, öldürüyorsa eğer bu ilaç, diğerine bulaştırması daha düşük gibi böyle bir düşünceye giriyoruz. O zaman e, yani bulaştırmaz mı hocam? Bu bizim mi, e, mi şey yaptığımız bir şey? Yani yayın mı gitti hocam?
Çağrı Hocam sanki sizi görüyorum.
Vallahi galiba sanırım öyle hocam gitti.
Ali Evren Hocam gitti. Erkin Bey siz orada mısınız?
Evet hocam gitmiş.
Hocam gitmiş. Erkin Bey. <laughs>
Şimdi sorunuza isterseniz ben
Ama acaba e, e, bir de o var.